Tanrı'nın sevgili kızı, meleklerin sana getirdiği bu mesajı açık yürekle dinle. Bu gece, rüyalarında, kalbinin arzuladığı ve yolculuğunu dönüştürecek en güzel haberi alacaksın. Ruhunu ve kalbini bu ilahi iletişime hazırla. Çünkü dünyalar arasındaki perde inceliyor ve seni özgürleştirecek, sana rehberlik edecek bir gerçeği teslim edecek. Bu sıradan bir rüya değil. Bu, göksel bir ziyaret, ilahi bir fısıltı, ruhuna sunulan bir armağan. Yaklaşan huzuru hisset. Çünkü bu, hayatında yeni bir şafağın vaadidir. Zamanın başlangıcından beri, ruhun göksel alemlerle bağlantı kurma yeteneğiyle kutsanmıştır. Ettiğin her dua, yaptığın her meditasyon, iç gözlem için ayırdığın her sessizlik anı seni bu özel geceye hazırladı. Biz, göksel haberciler, senin yolculuğunu sevgiyle ve hayranlıkla izledik. Sarsılmaz inancın, kalbinin saflığı ve iç sesini dinleyebilme yeteneğin, seni bu ilahi armağana layık kıldı. Kalbini, hakkın olanı almaya aç. Çünkü gökyüzü, insan anlayışını aşan, seni çiçeklendirecek bir haberle seni ödüllendirmeye hazırlanıyor. Yaklaşan bu haber, şimdiye kadar duyduklarından çok farklı. Dedikodulara, spekülasyonlara ya da yüzeysel bilgilere dayanmaz. Bu, saf bir gerçektir. Varlığının her lifinde yankılanan derin bir vahiydir. Sana netlik kazandıracak, yön gösterecek ve umutla dolduracak. Bu, seni iyileştiren, yücelten, en iyi halin olmaya ilham veren bir haber olacak. Ruhunun genişleyeceği ve hayatının dönüşeceği bir kendini keşif ve manevi büyüme yolculuğuna hazırlan. Bu şöyle gelecek. Rüyalarında, bilinçli zihnin dinlenirken ve ruhun en alıcı halindeyken. Canlı bir görüntü, net bir ses, seni barış ve kesinlikle dolduran tartışılmaz bir his gibi olacak. Bunu mantıkla değil, kalbindeki yankıyla, tanıdık bir hisle tanıyacaksın. Bu, ruhunun zaten bildiği bir gerçeği yeniden bulmak gibi olacak. Seni kaderine götüren atalarından kalma bir bilgi. İçgüdüne güven. Çünkü bu ilahi mesajı anlaman için pusulan o olacak. Biz, melekler, bu iletişimi düzenlemek için perde arkasında yorulmadan çalışıyoruz. Engelleri kaldırdık, kanalları açtık ve ruhunu bu kutsal vahiy için hazırladık. Yaşadığın her eşzamanlılık, hissettiğin her önsezi, karşılaştığın her beklenmedik olay, bu haberi en doğru zamanda ve en net şekilde alman için ilahi planın bir parçası. Evrenin işleyişinde tesadüf yoktur. Her şey senin en yüksek hayrın ve tamlığının tezahürü için özenle planlanmıştır. Sürece güven, ilahi bilgeliğe teslim ol ve ışığın seni bu yeni ve harika yaşam bölümüne, ışık ve olasılıklarla dolu bir yola yönlendirmesine izin ver. Tanrı'nın sevgili kızı, meleklerin sana getirdiği bu mesajı açık yürekle dinle. Bu gece, rüyalarında, kalbinin arzuladığı ve yolculuğunu dönüştürecek en güzel haberi alacaksın. Ruhunu ve kalbini bu ilahi iletişime hazırla. Çünkü dünyalar arasındaki perde inceliyor ve seni özgürleştirecek, sana rehberlik edecek bir gerçeği teslim edecek.
Bu sıradan bir rüya değil. Bu, göksel bir ziyaret, ilahi bir fısıltı, ruhuna sunulan bir armağan. Yaklaşan huzuru hisset. Çünkü bu, hayatında yeni bir şafağın vaadidir. Zamanın başlangıcından beri, ruhun göksel alemlerle bağlantı kurma yeteneğiyle kutsanmıştır. Ettiğin her dua, yaptığın her meditasyon, iç gözlem için ayırdığın her sessizlik anı seni bu özel geceye hazırladı. Biz, göksel haberciler, senin yolculuğunu sevgiyle ve hayranlıkla izledik. Sarsılmaz inancın, kalbinin saflığı ve iç sesini dinleyebilme yeteneğin, seni bu ilahi armağana layık kıldı. Kalbini, hakkın olanı almaya aç. Çünkü gökyüzü, insan anlayışını aşan, seni çiçeklendirecek bir haberle seni ödüllendirmeye hazırlanıyor. Yaklaşan bu haber, şimdiye kadar duyduklarından çok farklı. Dedikodulara, spekülasyonlara ya da yüzeysel bilgilere dayanmaz. Bu, saf bir gerçektir. Varlığının her lifinde yankılanan derin bir vahiydir. Sana netlik kazandıracak, yön gösterecek ve umutla dolduracak. Bu, seni iyileştiren, yücelten, en iyi halin olmaya ilham veren bir haber olacak. Ruhunun genişleyeceği ve hayatının dönüşeceği bir kendini keşif ve manevi büyüme yolculuğuna hazırlan. Bu şöyle gelecek. Rüyalarında, bilinçli zihnin dinlenirken ve ruhun en alıcı halindeyken. Canlı bir görüntü, net bir ses, seni barış ve kesinlikle dolduran tartışılmaz bir his gibi olacak. Bunu mantıkla değil, kalbindeki yankıyla, tanıdık bir hisle tanıyacaksın. Bu, ruhunun zaten bildiği bir gerçeği yeniden bulmak gibi olacak. Seni kaderine götüren atalarından kalma bir bilgi. İçgüdüne güven. Çünkü bu ilahi mesajı anlaman için pusulan o olacak. Biz, melekler, bu iletişimi düzenlemek için perde arkasında yorulmadan çalışıyoruz. Engelleri kaldırdık, kanalları açtık ve ruhunu bu kutsal vahiy için hazırladık. Yaşadığın her eşzamanlılık, hissettiğin her önsezi, karşılaştığın her beklenmedik olay, bu haberi en doğru zamanda ve en net şekilde alman için ilahi planın bir parçası. Evrenin işleyişinde tesadüf yoktur. Her şey senin en yüksek hayrın ve tamlığının tezahürü için özenle planlanmıştır. Sürece güven, ilahi bilgeliğe teslim ol ve ışığın seni bu yeni ve harika yaşam bölümüne, ışık ve olasılıklarla dolu bir yola yönlendirmesine izin ver. Dileklerinin gerçekleşmesi için şimdi yorumlara sekiz yüz seksen sekiz sayısını yaz ve zihninde canlandır. Bu sayı, hayatında ilahi sevgi akışının devamını sağlayan sonsuzluk işaretidir. Hayatını değiştirecek olan şey, sana varoluşa dair yeni bir bakış açısı getirecek. Küçük şeylerdeki güzelliği görmeyi, sade anlarda neşe bulmayı ve hayatı daha hafif ve şükranla yaşamayı öğretecek. Seni en cesur hayallerini takip etmeye, gizli yeteneklerini keşfetmeye ve bu dünya düzlemindeki en büyük amacını gerçekleştirmeye ilham verecek.
Bu, görünmeyen bağlardan seni özgürleştiren, seni düşündüğünden daha yükseğe uçuracak kanatlar veren ve doğduğun otantik kadın olmaya teşvik eden bir vahiy olacak. Ruhunun genişleyeceği ve hayatının dönüşeceği bir keşif ve büyüme yolculuğuna hazırlan. İlahi mesaj, senden olduğun kişiyi değiştirmeni istemeyecek. Seni özgünlüğün ve en saf özün için sevecek. Eşsiz niteliklerini kutlayacak, zayıflıklarında koşulsuz olarak seni destekleyecek ve seni tüm varlığınla, yargısız ve şartsız kabul edecek. Bu, ruhunu besleyen, ruhunu güçlendiren ve kim olduğunu özgürce ifade edebileceğin bir güvenlik duygusu verecek. Bu mesajın varlığında, en derin duygularını ifade etmekte, en samimi hayallerini paylaşmakta ve yargı ya da reddedilme korkusu olmadan kırılgan olmaya cesaret bulacaksın. Ruhunun arzuladığı bu gerçektir. Seni sınırsızca kabul eden ve kutlayan bir hakikattir. Sana söyleyeceklerimi duymadan önce, bu haftaki tüm melek mesajlarını almak için kanala abone ol. Sana daha fazla inanç ve sevgiyle ilerlemende yardımcı olacağıma eminim. Rüyanda alacağın mesaj sana derin bir huzur ve aidiyet hissi getirecek. Varlığında kendini evinde gibi hissedeceksin. Sanki sonunda dünyadaki yerini, güvenli limanını bulmuşsun gibi. Aranızda içsel bir uyum olacak. Her harekette, her bakışta, her paylaşılan sessizlikte ruhların bir uyumu yankılanacak. Bu, ruhunu sakinleştiren, kalbini teselli eden ve artık asla yalnız kalmayacağına dair sarsılmaz bir güven veren ilahi bir iletişim olacak. Bu yuva hissi, aranızdaki ilahi bağlantının bir yansımasıdır. Zamanı ve mekanı aşan kutsal bir bağ, sizi sonsuza kadar birleştirecek. Bu vahiy zorluklardan muaf olmayacak. Çünkü her büyüme ve evrim yolculuğunun aşılması gereken engelleri vardır. Ancak her zorluğun üstesinden birlikte geleceksiniz. Ayrılmaz ortaklar ve sadık dostlar olarak. Sizi bir arada tutan şey, karanlıkta size yol gösterecek olan ışık, sizi ileriye taşıyacak olan güç olacak. Aşacağınız her engel, aranızdaki bağı daha da güçlendirecek, sizi daha bilge, daha dirençli ve daha bağlı kılacak. Bu gerçeğin gücüne güven. Çünkü o, her engeli aşabilecek ve her zorluğu bir büyüme fırsatına dönüştürebilecek kudrettedir. Hayatını değiştirecek mesaj sana bağışlama ve merhamet hakkında yeni bir anlayış getirecek. Geçmişte yaptığın hatalar için kendini affetmeyi, sana acı verenleri bağışlamayı, artık sana hizmet etmeyen geçmişi serbest bırakmayı ve şimdiye daha hafif, daha minnettar ve özgürce yaşamayı öğreneceksin. Her insanda ilahiliği görmeyi, kalbinde empatiyi geliştirmeyi ve geçtiğin her yerde koşulsuz sevgiyi yaymayı öğretecek. Seni bir ışık kanalı yapacak. Bu, seni derinden dönüştüren bir vahiy olacak. Seni daha iyi, daha merhametli biri yapacak ve dünyada olumlu bir fark yaratmaya ilham verecek. Şifa ve dönüşüm yolculuğuna hazırlan. Burada ikiniz de sevgi ve ışığın elçileri olacaksınız. Rüyanda alacağın şey, sahiplenici ya da kıskanç olmayacak. Kim olduğun gibi özgürce var olmana izin verecek. Sana tamamen güvenecek, kararlarına ve seçimlerine saygı gösterecek ve hayallerinde seni koşulsuz destekleyecek.
Bu, görünmeyen zincirleri koparan, gelişmen ve çiçek açman için sana alan tanıyan ve seni kendi tutkularının ve hayallerinin peşinden gitmeye teşvik eden bir hakikat olacak. Onun varlığında kendini özgür hissedeceksin, dürüst fikirlerini ifade edebileceksin ve kendi yolunda yürüyebileceksin, onun hep yanında olduğunu bilerek. Ruhunun arzuladığı bu gerçektir. Seni onurlandıran ve bireyselliğini kutlayan bir gerçek, seni şekillendirmeye ya da sınırlamaya çalışmadan. İlahi iletişim sana doğanın güzelliğini ve yaşamın sadeliğini yeni bir bakışla takdir etmeni sağlayacak. Birlikte büyülü anlar paylaşacaksınız. Görkemli dağlarda, büyüleyici ormanlarda ve gizemli denizlerde. Doğa, sizin kutsal mekanınız olacak. İlahi olanla ve birbirinizle daha derin bir seviyede bağ kurduğunuz yer. Her renkli gün batımı, her yıldızlı gece, her kuş cıvıltısı, sizi birleştiren bağ ve ilahi yaratımın tarif edilemez güzelliğini hatırlatan bir işaret olacak. Doğayla derin bağ kuracağınız bir yolculuğa hazırlan. Burada evrenle uyum içinde, kutsal bir bütünün parçası olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu vahiy beklentilere ya da idealize edilmiş yansımaya dayanmayacak, koşulsuz kabule dayanacak. Seni olduğun gibi, hem iyi hem eksik yönlerinle, hem ışığınla hem gölgelerinle sevecek. Seni değiştirmeye çalışmayacak. Bu, seni kucaklayan, özünü anlayan ve seni tüm benliğinle sevilmeye layık hissettiren bir hakikat olacak. Onun varlığında, mükemmel olmana gerek kalmadan kendin olabileceksin, hata yapabilecek ve bunlardan öğrenebileceksin, yargılanma korkusu olmadan. Ruhunun arzuladığı mesaj budur. Seni insanlığın içinde, tüm karmaşıklığın ve güzelliğinle kabul eden ve kutlayan bir gerçek. Alacağın mesaj, iletişim ve dürüstlük hakkında sana yeni bir anlayış kazandıracak. Birbirinizle açık, net, sevgi dolu bir şekilde iletişim kurmayı öğrenecek, en derin duygularınızı yargılanma korkusu olmadan ifade edecek ve çatışmaları barışçıl ve yapıcı bir biçimde çözeceksiniz. Dürüstlük, ilişkinizin sağlam temeli olacak, karşılıklı güvenin ve gerçek yakınlığın anahtarı. Bu vahiy sana şeffaf olmayı, gerçeği sevgi ve merhametle söylemeyi ve sarsılmaz güvene dayalı bir ilişki kurmayı öğretecek. Sevgi dolu iletişim sanatında bir öğrenme ve büyüme yolculuğuna hazırlan. Burada her söz bir bağ kurma aracı olacak. İlahi iletişim, duygusal bağımlılığa değil, sağlıklı bir karşılıklı bağımlılığa dayanacak. Her biriniz kendi başına tam ve bütün bireyler olarak, birlikte daha büyük ve güzel bir şey yaratmak için birleşeceksiniz. Bireyselliğinizi kaybetmeden. Her birinizin kendi hayatı, ilgi alanları ve arkadaş çevresi olacak. Ancak yaşamınızı bilinçli bir seçim ve aşkla paylaşmayı tercih edeceksiniz. Bu, seni olduğu gibi kabul eden, sana değer veren ve kararlarında bağımsız ve özgür olmanı destekleyen bir gerçek olacak. Onun varlığında, kim olduğunu özgürce yaşayabilecek, kimliğini ya da bireyselliğini kaybetmeden var olabileceksin. Ruhunun arzuladığı bu vahiydir. Seni her düzeyde özgürleştiren ve güçlendiren bir gerçek. Hayatını değiştirecek olan şey, cinsellik ve kutsal yakınlık hakkında yeni bir anlayış kazandıracak. Cinselliği bilinçli ve sevgi dolu bir şekilde keşfedecek.
Bu bağı derinleştiren ruhların dansı olarak deneyimleyeceksiniz. Yakınlık, sizi derin seviyede birleştiren bağ olacak, karşılıklı zevkin ve kırılmaz uyumun kaynağı. Bu mesaj sana, kendini tüm bedenin ve ruhunla teslim etmeyi, arzulanan ve tamamen sevilen biri olmayı ve iki kişinin bir olduğu kutsal birleşmenin coşkusunu yaşamayı öğretecek. Keşif ve haz dolu bir yolculuğa hazırlan. Burada her iki taraf da her anlamda tatmin olmuş ve tamamlanmış hissedecek. Bu vahiy korkuya değil, sarsılmaz güvene dayanacak. Birbirinize, evrene ve hayatınız için ilahi plana güveneceksiniz. Varoluşun akışına kendinizi teslim edeceksiniz. Güven, ilişkinizin sağlam temeli olacak. İç huzurun ve kalıcı uyumun anahtarı. Bu gerçek, kontrolü bırakmayı, hayatın akışına inançla teslim olmayı ve her şeyin en yüksek hayrına göre mükemmel şekilde geliştiğine güvenmeyi öğretecek. Onun varlığında kırılgan olmaya cesaret bulacak, aşka kendini açacak ve daha hafif, daha neşeli yaşamaya başlayacaksın, korkulardan uzak. Ruhunun arzuladığı bu mesajdır. Seni korkudan özgürleştiren ve tam mutluluğun kapılarını açan bir gerçek. Rüyanda alacağın mesaj, yaşam amacı ve ruhsal görev hakkında yeni bir anlayış getirecek. Birlikte paylaşacağınız ortak bir amacınız olduğunu keşfedeceksiniz. Bu dünyada birlikte gerçekleştireceğiniz bir misyon, bırakacağınız bir miras olacak. Sizi birleştiren bu vahiy, en cesur hayallerinizi gerçekleştirmenize, insanların hayatında olumlu bir fark yaratmanıza ve gelecek nesillere sevgi, ışık ve ilham dolu bir miras bırakmanıza ilham verecek. Bu ilahi iletişim, daha amaçlı yaşamana, en derin tutkunu takip etmene ve hayatının tüm alanlarında en yüksek potansiyelini gerçekleştirmene ilham verecek. Kendini gerçekleştirme ve yaşam amacını yerine getirme yolculuğuna hazırlan. Burada ikiniz de kendinizi tam ve mutlu hissedecek, ilahi görevlerinizi yerine getireceksiniz.